<gasps> Çocuklar, bu ne böyle? Burada ne kadar çok araba var. Acaba kim ilgileniyor bunlarla? Pardon. Pardon, bakar mısınız?
Efendim, bir yerde galiba.
Siz, siz mi ilgileniyorsunuz bunlarla?
Efendim? Evet, ben soruyorum.
Çok güzeller. Hepsi satılık mı bunların?
Evet.
Ay, peki bir market arabanız var mı? Ben biraz alışveriş yapmak istiyorum.
Ama
Bana bir market arabası lazım.
ama
Çok güzel çocuklar. Wow, bu da çok güzel bir market arabası. Evet, şimdi hmm, ama ben benim istediğimi verin.
dur ben sana vereyim bu. Aynen.
Önce ben seçeyim hangilerini istediğimi.
Ama bunu mu dersin, bunu mu, bunu mu?
Bu kaç para?
O beş T L o bağlı.
Pahalı mı? Ama ben beş T L verebilirim ona. Onu alabilir miyim?
Evet, gel başım bağlı alabilirsin.
Tamam, onu koy market arabamın içine.
Tamam.
Teşekkür ederim. Hayır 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 hayır. Benim istediklerimi. Ben isteyeceğim. Tamam, bakıyorum şimdi, bakıyorum. Çocuklar karar verin, hangisini alalım? <gasps> Şu traktör çok güzel. Bu ne kadar?
Bak bu, bu da bunu, bu da, bu da bunun annesi.
Hmm, ben yavru olanı istiyorum. Ne kadar yavru olanın fiyatı?
Beş T L o bağlı.
Tamam, onu da alayım ben. Hmm, başka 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 başka. Şurada da arabalar var galiba. Şu, şu mavi arabayı çok beğen şunu.
Bakın bu araba bak.
Evet, o da güzelmiş. Şunu da almak istiyorum.
Arama şunu. O şakılık değil. A, a, daha çakmıyor sonra.
Değil mi? Ha, peki. Peki. Uçağı, e, helikopteri alabilir miyim? Kırmızı bir helikopter var şurada. Şunu alabilir miyim?
Onu, onda, onu, onu aramıyor. Şuradan onu da sok, on, hemen onu da sokmuyor şuradan.
Ama neden satmıyorsunuz? Ben onları oğluma götürecektim. Oğlum çok sevinir.
Ama bak bu yer şakılık. Bu yer şakılık.
Hmm. Peki. Peki şu uçak satılık mı?
Hmm. O da şakılık.
O da satılık değil.
O,
Peki, um, ne yapalım? Peki bir şey sormak istiyorum. Sizin, e, siz şu polis arabası satılık mı?
bu mu?
Evet.
O şakılık değil.
<laughs> Hangisi satılık peki?
İki tanecik alabildim çocuklar. Satılık değilmiş. Peki hangi araba satılık?
Bu çok güzel. Efendim vereyim sana.
Tam satılık olanları verebilir misin bana?
Aa şurada bir şey var anne.
Aa, şurada bir jip var. O jip satılık mı?
Hayır bunu başka kokusu olacak.
Başka çocuklar mı alacak? Hmm, yani böyle oyuncakçıya gittiğimiz zaman çok araba almamalı mıyız? İki tane mi almalıyız?
Başka kokusu bu başka bak burada bir de bir de var.
Evet, başka çocuklara da kalsın. Peki bir şey soracağım. Sizin treniniz var mı?
Yok.
Varsa bana gösterebilir misiniz? Tamam, almayacağım. Sadece bakmak istiyorum treninize, olur mu?
Evet. Kırkıyabilir şimdi.
Çalıştırabilir miyim? Bir getirebilir misiniz?
Hı hı.
Tren de varmış çocuklar.
Vallahi bir yakabilirsin de anne gidebilir.
Tamam. Bir gösterin bana.
Yokmuş, yokmuş de.
Yok muymuş? Aa, yokmuş galiba çocuklar, tren yokmuş. Varmış, bulduk.
Ama bakın kırkı gidecek anne. Bak götüreyim mi?
Ben mi? Siz gösterin, siz gösterin bana nasıl gidiyor.
Bak anne ben götüreyim. Aa sonra sana vereceğim ama.
Tamam. Tamam, bekliyorum ben. <gasps> Çok güzel bir tren. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Tren gitti. Alır mısınız onu oradan? Çok güzelmiş treniniz. Çok beğendim ben onu.
Bak bu arada kırmızı yanıyor.
Evet, bir de diğer tarafa doğru gitsin mi? Bir de diğer tarafa doğru gönderin.
Bu yan mı?
Evet, o tarafa doğru. Acaba halının üstünde gider mi tren?
Bu, bu mu? Bir deneyelim.
Bir dene... Aa, gitmiyor, evet. Halı biraz tüylü ya çocuklar. O yüzden gitmiyormuş tren. Öyle yapma istersen, bozulabilir. Hadi buraya sal bakayım, tekrar gitsin, ben bir göreyim nasıl gidiyor bu tren ya.
Ya anne.
Efendim.
Bak. Aa diğer oğlum bak.
Efendim.
Diğer, diğer geliyor ama.
Tamam oğlum, bak tren geliyor. Ama öyle sen elinle gönderme. Buradan gönder bana. Hadi bir daha buradan gönder.
Hayır.
Lütfen.
Ay şimdi burada.
Ha, o zaman ben oyuncak seçmeye devam edeyim.
Ama
Hmm. Hmm, şu ne? Bu bir elektrikli süpürge sanırım. Bu çalışıyor mu?
bak.
Çalışmıyor mu? <gasps> Çalışıyor. Şu halıyı bir süpürür müsün o elektrikli süpürgeyle?
Hayır bu ali elektrikli bir dişi değil. Bu kaç elektrikli bir dişi.
Tamam, peki orayı süpürür müsün? Görmek istiyorum.
Bebeğim. Bak. Bak. Bak.
Evet, ışıklar var orada.
Bak. Göstereyim.
Göster bakalım bir.
Çok güzel bir elektrik süpürgesi bu çocuklar. Koltuğun altını bile süpürüyor. Gayet güzel temizlik yapıyor bence. Baksanıza siyah kocaman bir jip var burada.
Bak. Bak ağzına.
Burada beton mikseri bile var.
Ağzına bak.
Evet görüyorum. Yanında kırmızı bir Skoda araba var. Yeşil bir tane traktör var. Mavi bir uçak. Yeşil bir araba, kırmızı bir traktör. Şu uçağa baksanıza, kocaman turuncu bir uçak var. Nereye çıktın sen ama, düşebilirsin oradan. Dur arabaları göstereyim ben. Bir saniye izin ver bana. Burada bir polis arabası var. Bakar mısınız? Şurada motorlu iki tane çocuk var. Bunlar da polis, motorlu polisler. Aa, çok güzel bir kepçe.
O şakalık değil, o olamaz.
Tamam almayacağım. Sadece gösteriyorum. Bunu sana kim aldı? Niye satmıyorsun bunu? Kim almıştı sana bunu?
O hayalim. Ben ona
Tam sana bunu kim hediye aldı?
ben ona yazdım.
Evet. Peki bunu sana kim hediye etmişti, hatırlıyor musun? Kim?
Ben de dersim. Bana sana kimsenin arkadaşım.
Hmm. Burada bir tane traktör var, arkasında da su tankeri var. Sarı bir tane taksi. Aa bak burada da bir tane kepçe var. Bak bu da kepçe. Bu da çok güzel bir kepçeymiş. Şurada yeşil bir tane çiftçi traktörü var.
Oğlum bak ileride bir dedi gördü.
İçinde de çiftçi var çocuklar. Bakar mısınız? Gerçek traktör gibi. Ne kadar kaliteli bir oyuncak bu. Çok güzeller Kuzey. Mavi bir araba, kırmızı bir helikopter, bakar mısınız?
Anne. Anne.
Gerçek bir helikopter gibi.
Anne.
Efendim anneciğim.
Oğlum bak ileride bir şey gördü mı?
Tamam sen git jiple. Ben şunları bir göstermeyi bitireyim.
Ama ya anne.
Şöyle küçük bir spor araba var.
Anne Lulu.
Wow.
Anne Lulu.
Tamam bu jip çok güzel.
Hadi.
Arazi jipi bakın, taklada atabiliyor. Aa, Kuzey de orada araç sürüyor, bakar mısınız? Bir jip var orada. Ne kadar dik bir rampadan iniyor çocuklar, gördünüz mü? Bakın bu bir çöp konteyn, çöp kamyonu. İçine çöp koyuyoruz.
Bak bir de o diyemeye gıgabiliyordu.
Yeşil bir araba, beyaz bir çekici.
Mama diyemeye gıgabiliyordu.
Evet, oradaki jip de her yere çıkabiliyor çocuklar, bakar mısınız?
Mama.
Şurada kırmızı bir taksi var. Wow, bu bir askeri uçak. Çok güzel bir uçak. Wow. Ne kadar güzel çocuklar.
Duvara bile gıgabiliyordu mama.
Evet, duvara bile çıkabiliyor oradaki jip. Çünkü jipler her yerde gidebilirler. Çok yaşa. Burada bir itfaiye kamyonu var. Çok yaşa bebeğim.
Burada Niloya ile Pepe'nin bultak arabası var. Bakın bu arabanın içinde şekiller vardı. Onları doğru yerlerden takmaya çalışıyordu Kuzey küçükken.
Anne. Anne.
Şu minik arabalar çok güzeller.
Anne.
Efendim anneciğim.
Oğlum bak ileride bir ileride bir hastalığı vardı, tamam mı?
Bakın. Tamam.
Uga bile vardı.
Tamam. Çok güzel kırmızı bir spor araba var. Şurada bir tane daha çekici var. Burada da büyük bir çekici var. Çok güzeller. Şu beyaz arabayı da çok sevdim.
Oğlum bak tamam mı? Oğlum bak ileride bir hastalığı.
Oğlum bak ileride bir askeriye var. Bakar mısınız çocuklar, Kuzey arabaları buraya dizmiş. Helikopter de orada. Sen askeri helikopteri de mi aldın? Peki Kuzey bu ne? Bunun, bunun ne olduğunu arkadaşlarına söylemek ister misin?
Ben gidiyorum.
Kuzey bunun ne olduğunu anlatmak ister misin arkadaşlarına? Çocuklar bu aslında bir kumbara. Evet. Burada bir anahtarı var. Oradan açılıp içindeki paraları çıkartabiliyorsunuz. Pilli. Şuradan içine para atıyorsunuz. Ve para attığınızda bu konuşuyor. Çok tatlı değil mi? Kuzey'in çok güzel bir kumbarası var.
Oğlum bak. Bak. İl- ileride bir ukak vardı.
Bakar mısınız, havada bir uçak, askeri uçak uçuyor. Çok güzel bir uçak ve çok güzel oyuncaklar var. Bakar mısınız çocuklar? Hepsi çok güzel. Sen en çok hangi oyuncağını seviyorsun Kuzey? En çok hangi oyuncağını seviyorsun buradan?
İdinişi de sevmiyorum.
Hepsini mi seviyorsun? Bütün oyuncaklarını seviyormuş. <laughs> Oyuncakların içine yattı Kuzey.
He.
<laughs> Ay, görüşürüz çocuklar. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Anne bakar mısın ya?
Kendinize iyi bakın. Kapatmayacağız. Başka video çekeceğiz. Görüşürüz de arkadaşlarına.
Böyle bu yıkamaya bakakmış.
Görüşürüz çocuklar. Bay bay.